5 yıla geleceğim. 5 yıl torununu görmemişsin ya. Bu kız sana bir yerden işte böyle bir rahatsız olmuş seninle ilgili galiba.
Göstermedi.
Berna neden 5 yıl?
Göstermedi torunu.
Hiç mi ya?
Yok, hiç göstermedi.
Küstünüz mü? Küs müydünüz?
Küstüm.
Bir hastanede gördüm, bir daha eve gelince gördüm, bir kere gittim.
Sen görmek istemedin mi? Yani ısrar ettin mi? Görmek istiyorum.
Israr ettim, göstermedi.
Oğlun?
Kovuyordu beni evde.
Oğlun?
Evden kovuyordu. Oğlan da bir şey diyemiyordu.
Ne demek kovuyordu? Ne demek o?
Ne yapayım anne diyordu.
Ne diyorsun?
Hı hı.
Yani kapıya tak tak vuruyordun, seni içeri mi almıyordu Berna?
Tabii. Tabii.
Öyle mi?
Almıyordu.
O kadar ne yaşadınız ki? Bu kadar, ben ne bileyim düşmanım olsa alırım.
Hı hı, almıyordu.
Senin ağzından bir duyabilir miyim?
Torunum dünyaya geldi. Hastaneye gittim. Hastanede gördüm işte. Hastaneden gelince de bir hediyelerimi aldım, götürdüm. Bir daha da o görüş, bir daha çocuk 5-6 yaşına geldi, ondan sonra gördüm.
Ne diyorsun ya?
Ya hiç görmedim torunumu. Torunum şimdi dedesine Ahmet amca diyor.
Özlemişsindir. Sana?
Dede demiyor. Bana da işte böyle çat pat babaanne diyor.
Yok artık, yok.
Allah Allah. Başka torunun var mı?
Böyle. Var bir kız bir oğlan var.
Yani şu an bu bahsettiğimiz torundan daha mı büyükler?
Bir yaş var aralarında.
Sen de mi acaba bir ilgilenme ya?
Kız büyük, oğlan küçük.
Özlemedin mi ya? İnsan torununu özlemez mi?
Gittim açmıyor kapıyı, almıyor içeri, kovuyor beni.
Ağladın mı böyle torunumu görmek istiyorum diye çok...
Ne? Almıyor, kapıdan kovuyor. Gidiyorum, kaç kere gittim.
Yani VTR'de de izlediğimiz Berna'nın görüntülerinde de Berna sen diyorsun ki iyi yapmışım, şimdi olsam şimdi de aynı şeyi yapardım. Bak biz şok oluyoruz ya. Neden bu kadar hani kin duymanın sebebi ne?
Yorgunluk Nursel Hanım. Evlendik, bir başladı karışmaya. Dır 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 susmadı susmadı. Artık yeter dedim.
Karışırım.
Mehmet'e nereye karışırsın ya? Benim artık bir düzenim olmuş, ben kapımı kapatmışım. Bir yere kadar sen inip benim yemeğim tuzuna bakamazsın. Oğluna yedirdiğim çorbayı ben de yiyorum.
Yok böyle değil.
Arkadaşları gelirdi, yok gayet öyle.
Anlattığı gibi değil, değil.
Arkadaşları gelirdi, ay oğlum sen zayıfladın.
Anlattığı gibi değil arkadaşlar, gerçek değil.
Dinle bak, bir şey anlatıyor gelin.
Oğlum sen zayıfladın, bu gelin sana bakmıyor mu? Aynı şeyleri yiyoruz, aynı şeyleri içiyoruz.
Değil anlattığı gibi.
Ben kilo alıyorsam o zayıflayamaz.
Sürekli seni küçük düşürdüğünü ve doldurduğunu düşünüyor.
Tabii tabii. Artık ben de yeter dedim yani, yeter.
Evde yemek pişirmez. Hep dışarıda yemek, hep dışarıda yemek, evde yemek, hep gezmek.
Ben mi? Yok, o öyle değil. Asla.
Evde durmaz ki hiç.
Niye öyle diyorsun? Bak yanında ne alaka diyor.
Asla.
Sen niye öyle diyorsun Semiha teyze?
Asla. Benim evimde yemeksiz bir günüm dahi olmaz ki ben çalışan bir kadınım.
Bak.
Pişirmiyor, pişirmiyor. Evde yemek pişirmiyordu.
Kişi kendinden bilir işi. Demek ki kendi pişirmiyor ki beni de öyle sanıyor. Yani yemek pişirme konusunda kesinlikle
Hay ben nasıl yapayım?
Ay yan yana oturup da nasıl böyle farklı konuşuyorsunuz onu anlamıyorum.
karşıyım. Evet, şu an ben de yemek konusunda lütfen samimi ol. Yemek çok yaparım, fazlasıyla yaparım.
Yok şimdi yapıyorsun. O zaman pişirmiyordun yeniken.
O zaman pişirmiyordu. Gelecek bak hep gezmek işi. Hep dışarılarda yemek.
Yani sen gelininin kadınlığını, ev hanımlığını beğenmiyordun.
Ben yemek veriyordum, beğenmiyordum. Ben yemek götürüyordum, ona da çöp atıyormuş.
Ha.
Bana söylediler gittikten sonra komşular.
Ya.
Baklava yapıyordum, baklavayı tepsini çöpe atmış.
Aa!
Baklavalıyı bile, baklavaları bile tepsi.
Ama o kadar kızgın yani sana.
Yok kızgınlıktan değilim, çok kötüydü bir.
Götürdüğüm şeyleri hepsini çöpe atıyormuş. Komşular söyledi.
Bak yaptığı baklava çok kötüydü bir, yemedim.
Baklava mı kötüydü?
Baklava çok kötüydü, yemedim, bu bir. İkincisi de yemek getiriyordu ama bir kase çorba oğluna getiriyordu. Sadece. Evet, yemek getiriyordu.
Börekler getiriyordum, tepsi tepsi mantılar getiriyordum, börekler getiriyordum.
Oğlun yiyordu zaten.
Lokum.
Şimdi dur bak, illa bir yerde doğru söylüyor bu kız. Bir kase çorba götürdün mü hiç gerçekten?
Yok, çok götürmüşüm.
Doğru söyle.
Götürdü.
Bir kase çorba. İki değil bir.
Götürmüşümdür belki, hatırlamıyorum.
Niye? Niye götüresin bir kase?
Bir kase götürmüş.
O yiyecek, o bakacak mı? Küsmüşsün, kırılmışsın, eminim de haklılık payın vardır. Kayınvalideler bazen zorlaşabiliyor çünkü.
Yani.
Hani benim de sürekli yemeğime baksa kayınvalidem hoşuma gitmeyebilir. Ya da eşimi doldursa. Ama tam 5 yıl kaybetmişsiniz.
Doğru ya da yanlış Nursel Hanım. Şöyle bir şey var. O zaman psikolojim belki buna el veriyordu. Ha şu anda olsa yapar mıyım? Yaparım. <laughs> Çünkü yanlış yaparsınız değil.
Yanlış yaparsın Berna'cığım.
Bak şöyle bir durum var.
Hayır, öyle bir şey yok.
Sizler
Hayır.
Hep bir ağızdan konuşmayın.
gelinlere çok fazla muhalefet oluyorsunuz ve yoruyorsunuz. Cidden yoruyorsunuz. Evime gel, yok yemeğin tuzuna bak. Mehmet evi süpürüyor. Ay çık oğlum yukarıya gel. Sen de yukarıda perde astır. Ama bana yardım etmesin, senin perdeni assın. Yok işte öyle yap oğlum, yok böyle. Ay yeter yani, sonuçta ben de bir insanım. Ben de bir insanım. Yani bazen insan olduğumuzu ki en kötüsü de
Bak ama bak ne kadar üzülüyor. Ha?
Ya kucağıma bile vermedi. Ben gidiyordum çocuğu görmeye.
veriyordum.
Kucağıma bile vermedi çocuğu beni. Ben ağlaya ağlaya çıktım yukarı.
Berna.
Kucağıma bile vermedi.
Yani eve gittin, kucağına almak istedin, vermedin mi Berna?
Vermedi.
Vermişimdir sanmıyorum.
Kaçırıyordu çocuğu benden. Çocuk görmeye geliyor arkadaşlar. Odayı, yatak odası kapısını kapatıyor, göstermiyordu.
Emziriyorum Nursel Hanım. Bana diyor ki çocuk zaten tutamıyor. Bana diyor ki çık diyor, misafirlerin yanında otur.
Dur Berna bak şu anda ama bak bir şey yaşıyor.
Bırak diyorum.
Bak, onu da anlamaya çalış.
Çocuklar, arkadaşlarım geldi dediler ki bana ne biçim gelinim var, hiç yatak odasından çıkmadı yanımıza dediler. Öyle.
Ama şimdi şöyle bir şey var. İnsanlar da gerçekten çok anlayışsızlar. Ciddi söylüyorum size. Benim çocuğum daha yeni doğum yapmışım. Bir haftalık evdeyim. Sen bana bebek görmeye geliyorsun. Tamam geliyorsun ama ben insanların yanında çocuğumu emzirmek zorunda mıyım? Asla değilim. Tabii ki odaya gidiyorum. Zaten ben çocukla bir mücadele içerisindeyim tutması için. İçeriden beni çağırıyorlar. Ya bekleyin, oturun ya da kalkın gidin sonra gelin.
Ama herhalde yani 15 dakika 15 dakika hani yarım saat oyalansan içeride ne kadar?
Beklemediler. Hiç beklemediler Nursel Hanım.
He.
Ben odaya girdim. Onlar geldi.
E ne yapsın kız, doğru söylüyor.
Mecbur kaldım ben de.
Oğlum karşılıyor misafirleri.
Ama emziriyormuş, ne yapsın?
Hı hı.
Ama mecbur kaldım ben de canım.
Ama 5 dakikacık bırakıp çıkabilirdi.
Beni de düşünmek lazım. Dedim 5 dakika çıktım, bir daha girdim. Sonra bir daha gel, bir daha gel. Ya bir bırakın. Sonuçta yeni doğum yapmışım. Zaten dikişliyim. Problemliyim. Ciddi anlamda çok zor bir dönem geçirdim.
Berna çok yani lohusalığı bence çok hafife alıyor birçok insan. Beylere de seslenelim, kayınvalidelere de lohusalık çok zor bir şey.
Kesinlikle.
Zor.
Lohusa sendromu diye bir şey var. Belki de gerçekten öyle bir şey yaşadın ama bir babaanne de 5 yılda ayrı bırakılmaz çocuktan ya.
Ona girdi işte, ona girdi o. Son duruma girdi.
Kavuştular neyse ki.
Semiha'cığım böyle bir mesela Berna'ya dönerek anlatsana o 5 yıl ne yaşadın? Ne hissettin?
Hep ağladım, gözyaşım dinmedi ki.
Hiç düşündün mü? Neden diye düşündün mü? Benim hatam diye düşündün mü?
Bir şey de mi karıştım dedim işte, karıştım dedim. Hatam benim dedim.
Heh, dedin yani öyle.
Kayınvalidem hatasının farkına vardı. Benden özür diledi
Ha, evet.
Dur dur Berna.
zaten.
Ha diledi mi?
Evet.
Güzel.
Diledim, özür diledim.
Ondan sonra biz barıştık.
Barışmışsınız çok şükür ki.
Tabii ki. Şu an çok iyi.
Büyük olarak sen özür dilemişsin kendinde hata.
Bak şimdi istediği diye yarışmaya geldim. Seviyorum gene, çok seviyorum.
Ay Allah bozmasın. Hadi bakalım.
Gene inşallah,
Şimdi kaynanamlayız canım.
Ya ben de seni şöyle eleştiriyorum Berna, yaşıtsız hemen hemen.
inşallah Rabbim bozmasın.
Yani biz böyle atarlanıyoruz, giderleniyoruz da çocuklar buna kesinlikle alet olmamalı. Karı koca arasında ayrılık olsa da, büyük anneler arasında da, büyük anneler ne kadar kötü olursa olsun bence çocuk alet edilmemeli. Ben bunu bilirim, bunu söylerim.